Efendim bugün sizler için havası, suyu ve tabii ki tatlısı meşhur Erciyes'teyiz. Çeşmebaşı Tatlıcısı'ndayız ve gürül gürül akan buz gibi suyun hemen yanı başında bu muhteşem lezzetlere uzanacağız ve damağımızda harika bir tat bırakacak. Sizlere de anlatmaya gayret göstereceğiz. Halka tatlıya bambaşka bir bakış diyoruz. Çikolatalı, antep fıstıklı, frambuazlı, susamlı ve Hindistan cevizi çeşitleriyle Çeşmebaşı Tatlıcısı Erciyes'te sizleri bekliyor. Efendim orada Mahmut Usta ile pişirdiğimiz lezzetli tatlılar sonunda tabakla buluştu ve yemek için sabırsızlanıyoruz. Biraz sonra da midemize inecek. Çeşmebaşı Tatlıcısı'ndayız ve işletme sahibi Volkan Çolak'la birlikteyiz. Efendim en tatlı program bu program dedik. Nerede ne yenir tarihindeki ve çok güzel tatlılarınızı hem anlatıyoruz hem de biraz sonra tadacağız. Neler var bir de sizden dinleyelim mi?
Salih'cim hoş geldin kardeşim. İnsanların genelde Erciyes'in kar suyunu burada bidonlar halinde doldurup stokladıktan sonra bu tatlıyı yemeden kimse aşağıya inmiyor. Biz de 6 yıldır ismini Çeşmebaşı diye kardeşim Emrah Kuş'la beraber bir ortaklığımız var. Gıda üzerine işletmelerimiz var. Burada bu tatlıları en özel malzemelerle müşterilerimizin hizmetine sunmaya çalışıyoruz. Çikolatalısını, fıstıklısını, sadesini, frambuazlısını, yani portakallısını, aklınıza ne gelebilir? Bunları yapmaya çalışıyoruz. Gıda işletmelerinin en özelliğinde kullanmış olduğu malzeme çok önemlidir. Biz burada kullanmış olduğumuz malzemeleri en özenle seçtiğimiz, bütün malzemelerimiz zaten burada dükkanımızın içerisinde. İnsanların gözünün önünde kendi üretimimizi göre göre orada sıcak sıcak yapıp burada insanlara servis ediyoruz. Kayak yapmaya gelenler, yazın piknik yapmaya gelenler, çünkü burası bir yayla, 2200'deyiz.
Çok ciddi bir müşteri potansiyelimiz var hamdolsun. Bizi tercih eden müşterilerimize de teşekkür ederiz. Tatlılarımız böyle. İstersen bir tat, tadına bak.
Şimdi tadacağım Antep fıstıklı.
Ben sana, evet.
Burada çikolatalısı var.
Bunun biz Antep fıstığı içerisine koyuyoruz. Dışarısında olunca çok tozuyor, dağılıyor. O yüzden dolayı iç kısmında oluyor Antep fıstığı. Zaten içerisinde parçası ve yeşilliği de bellidir.
Sadece üzerinde değil, hamurunda Antep fıstığı var.
Ve yine böyle bunlar taş kadayıfların içerisinde. Yine böyle taş kadayıfın içerisinde Antep fıstığı var.
Bütün Antep fıstığını görüyoruz değil mi Volkan Bey?
Evet, bu şekilde ben de şuradan küçük bir tadına bakayım.
Gerçekten çok lezzetli. Sabah herhalde birkaç saat önce fırın sıcak yağdan çıktı.
Şöyle müşteri yoğunluğumuza göre tatların satışında tatlımız azaldıktan sonra ustamız tatlı pişiriyor. Tekrardan tezgaha ekliyoruz. Gün içerisinde sürekli sirkülasyon halinde tatlarımız pişmekte burada. O yüzden dolayı tatlarımız günlük.
Herkesi buraya davet edelim mi?
Herkesi buraya davet ediyoruz. İnşallah ağzınızı tatlandıralım.
Efendim Erciyes'te o meşhur suyun ve meşhur havanın yanına bir de meşhur tatlı ekledik. Bunu yaparken de sadece sade halka tatlısıyla sınırlı bırakmadı Çeşmebaşı bizleri. Neler vardı bir kez daha hatırlayalım. Hamurunda Antep fıstığı olan bu güzel halka tatlı, çikolatalı gördüğünüz gibi halka tatlı ve frambuazlı ve bir bilimum farklı çeşitleriyle burada Erciyes'te sizi bekliyor. Geldiğiniz zaman buraya uğramayı ve bu güzel tatlılardan yemeyi ihmal etmeyin. Hepinizi buraya davet ediyoruz.